Kaçılın lan bakalım bir. Hey. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. <laughs> Ulan. Arkadaşlar. Şimdi dünyamızda, Türkiye'mizde de bulaşan korona denen bir illet var. Bu korona denen illetten devletimizin söylediği kurallara uyalım. Devletimiz diyor ki sokağa çıkmayın diyor. Çıkmayın diyor. Devletimizin kurallarına uyalım. Oturun evinizde. Oturun evinizde, yatır olun, yatın evinizde. Dünyaya getirip de büyüttüğünüz çocukları zehirlemen, öldürmen. Siz büyüklerin görevi, özellikle büyük insanların görevi. Biraz önce Manavgat'taydım. Postanenin önünde şurada burada yaşlı ebeler dedeler var. Su faturası ödeyeceğiz diye, elektrik faturası ödeyeceğiz diye. Birincisi, evinizde kesin kes genç çocuk vardır. Genç insanlar vardır. Onlar ödeyebilir. İkincisi, arayın devlet kurumlarını, 112'yi. Onlar size yardımcı olur. Yani bu ciddi bir konu. Allah göstermesin yani bulaşırsa yani olmaz yani ya. Yani ebeler dedeler sizlere söylüyorum ya. Yapma. Allah'ınızı dininizi kitabınızı severseniz yapma. Evinizde yatır olun. Varsa bir ihtiyacınız çocuklarınız gelsin. Ha çocukların bile gitmesi sakıncalı normalde. Gidip oradan getirip virüsü orada bulaştırıp da size yani sizin kurtulma şansınız yok. Çıkma ebeler dedeler. Bir de sen söyle bakalım. <laughs> Son olarak ebeler dedeler dışarıya çıkman. Zavadanak, zavadınak, zavadınak. Size çok kızarım. Zavadınak. Zavadak geldik eve. Zavadak giriyoruz abi. Ne yapacağız? Evden dışarıya çıkmayın. Ha bir de şunu söyleyeyim. Yörük milleti ne yapar biliyor musun? Yörük milleti gedik makarna şu bu almaz. Alın iki çuval un, koyun evinize, karın hamuru, yapın bir şeyi. Çörek yapın, bir şey yapın. Zavadanak geldim eve, zavadanak yatıyorum burada. Televizyonu da açacağım, bakacağım artık. Şu dar günümde, sıkkın günümde Ama pazarlık da yapmayacağım. Aşağı veriyorum. İkisini 3500 liraya veririm. 2000 lirası normalde tanesi de.
Konuşmayın.
Ya bir yarışına bak hadi ya.
Ya bir dur ya.
Ne al bir yarışsana ya.
Laka laka yapıyorum vallahi billahi Bekir abi ya.
Ulan Mehmet emmi geç şuradan Allah'ını dediğini seversen ya.
Üç çalıştıracağız ikisini.
Ne?
Üç.
Vermem. Vermem. Keser yerim belki hastalıktan çıkamayacağız da. Ekmek bulamayacağız. Buradan girerim dükkandan keserim. Korun dolaba yerim.
Ya Allah korusun.
Tamam Mehmet emmi tamam hadi. Ya şey yapma. Alırsan öyle veren, almazsan yok. He? He mi? He? Görür müsünüz bir başıma geleni? Hocanın gelip bana zavadak vurduğu yetmez gibi kırkızlar da gelip vuruk arabamı. Görür müsünüz başıma geleni? Ay kırkızlar niye yersiniz bu arabayı da böyle talan edersiniz ya? Şu vaziyete bakın ya. Aporneleri bari alıp geçseydiniz ya. Allah Allah. Şuraya bak ya. Vallahi şunlara bak ya. Görür müsün sen bir altının üstüne getirikleri ya. Allah Allah. Kapıyı asılı asılı açıklar da. Bak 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 bak. Ya görün bak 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 bak. Burayı asılı asılı asılıklar açıklar. Var ay oğlum burada. Şöyle dur. Buradan açıklar la. Kilitledim ben burayı kilitledim. Görün mü? Şu vaziyete bak ama bir şey almayaklar. Ay arkadaş. Niye yersiniz ben gibi garibanın arabasını? Eskiden hırsızlığın bir asaleti vardı. Niye yerdiniz bu kaza yapmış adamın arabasını? Talan ettiniz böyle. Niye yersiniz? Gidip zenginlerin yahut da başka böyle malı mülk olanınkını çalsanız ya. Bende zaten bir şey yok. Niye yersiniz? Şunu hele bir altın kutusu mu sandınız, para kasası mı sandınız da bunu da böyle dağıttınız? Ne bileyim ben. Arkadaş meşhurluğun da yani şuna bir... Ne bileyim ben. Ne bileyim ben, adamlar herhalde düşen adama bir darbede ben vuran demek için herhalde kazalı zor durumda kalmış adama saldırıyorlar. Derdin neydi? Ay dayıcığım benim. Derdin neydi? Söyle bana derdini. Derdin neydi? Benim arabamın cezasını kim çekecek? Tamam gideyim ben cezaevinde yatayım da. Benim arabamın günahını kim çekecek? Ben gibi gariban adamın.
Bir tane daha teyze.
Ne yapayım? Ne yapayım abi? Bana bir söyleyin. Allah'ın iyisi gelir. Geçin.
Dibimde.
Ruhsatı nerede? Arabanın ruhsatı nerede?
İşte ne bileyim ya arabada.
Şey, Murat plakasını getir bakıyor.
Sen şuradan gördün. Sen yeşil ışık bir dakika nereden lan?
Bak.
Yeşil ışık yandı.
Şimdi şeyi kaza yaptırıveren.
Ha bu tarafa saptım zaten.
Alo.
Beyefendi herhalde yol kendini zannetti. Koyuverdi gitti bize. Şikayetçiyim.
Tamam sus Bekir.
Beni ölüme teşhis etti.
Bekir şuna bir üfle bakayım.
Üfle sen onu bir.
Üfle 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 üfle. Dur kesme kesmeden. Kesme dur bir dakika bekle. Bir dakika güzel bir üfle. Üfle bakalım. Üfle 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 üfle. Tamam. Tamam.
Ben ama beni niye ya?
Tamam Bekir. Bekir tamam.
Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam bana çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hayır tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez.
Dur bekle, araba burada gelecek. Dur.
Ana! Tekerin bir şey yok ana.
Dur bekle, araba ben gelecek. Dur.
Aa bu teker ne yapmış teker ya?
Dur bekle, araba burada gelecek.
Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun? <laughs> Teker yok da yok oraya kadar gidiyor ya.